Şarköy'den herkese sevgiler, saygılar. Uzun bir aradan sonra, yani bir haftadan beri ilk defa video çekiyoruz. Malum daha önce de söylemiştim. Şarköy'de yaz sezonu. İşler bayağı hareketli. O yüzden çok fazla fırsat bulamıyoruz video çekmek için. Nasip oldu bu pazar günü. Çıktık evden. Bakalım nerelere gideceğiz. Ne taraflara dolaşacağız. Orada çıkınca evden çekim yapmak için Facebook'ta yazdım. Çünkü genelde çekim yapmaya çıktığımda mutlaka birkaç takipçimizle karşılaşıyoruz. Güzel sohbetler oluyor. En son bir akşam üzeri çıkmıştım çekim yapmak için. Almanya'dan bir takipçimizle, Erdinç arkadaşımızla karşılaştık. Ne tarafta? Star Büfe taraflarındaydık herhalde. Kendisiyle biraz sohbet ettik. Bana çok güzel şeyler söyledi. Sağ olsun kendisi. Dedi ki, ben Şarköy'e yerleştim. Almanya'dan kesin dönüş yaptım. Senin çekmiş olduğun videolar sebep oldu diye. Gerçekten bu beni mutlu etti. Yani benim çekmiş olduğum videoları izlemiş, sürekli takip ediyormuş. O videoların etkisinden dolayı Şarköy'e kesin dönüş yapmış. Yani Şarköy'e yerleşmiş. Bu gerçekten benim için güzel bir şey. Demek ki çekmiş olduğumuz videolar bir işe yarıyor. Hava biraz rüzgarlı. Rüzgarda da tabii video çekerken rüzgarın sesi de giriyor. Bunun için ufak tefek şeyler varmış. Aparatlar vesaire. Ben öyle bir şey kullanmıyorum. İnternetten araştırdım. Hatta bir takipçimiz ismini de yazmış. Araştırdım. Küçük bir şey takıyorsun ama küçük bir şey olmasına rağmen fiyatı da var yani. Evet, bugün bayağı rüzgar var galiba Şarköy'de. Hava da zaten kapalı, güneşli değil.
Bu bayırı nasıl çıkacağız? Bu bayır beni zorlayacak şimdi. Hadi bakalım. Az kaldı. Çıktık. Sonunda zor da olsa. Marmara 29 sitesi buralara. Daha önce de buradan geçtim defalarca. Belki diyeceksiniz neden ara sokaklara girmeyip ya da farklı yerden çekmiyorsunuz. Vallahi şu anda köpek olmayan bir tek yer galiba bu sokak. Bu rüzgar da beni rahatsız ediyor. Mutlaka sesi de rahatsız ediyordur sizi. Şarköy'ün de azizliği bu. Bayağı bir rüzgar var, iç kısımlarda. Deniz kenarı indi mi daha bile fazladır.
Oradan aşağı inelim. Çok fazla ileride gitmek istemiyorum bu tarafta. Rüzgara karşı pedal çevirmek de zor.
Orada bir 16 plaka var. 16 KD 991. Burada da bir Alman plaka var. Şelale sitesindeyiz. Burası şelale sitesi. Ara sokaklarda bari rüzgar yok ama. Yol boyunda gardinal üzümü satanlar var bol bol. Biliyorsunuz Şarköy'ün üzümü meşhur. Gardinal üzümü özellikle sofralık. Çok güzel bir üzümdür. Mis gibi. İri taneli.
Valla niyetim arı sokağa kadar gidip çekmekti fakat rüzgar müsaade etmiyor. Buradan döneceğim. Oradan döneceğim, yapacak bir şey yok. Elimde biraz tutuldu. Açılsın azıcık, bekle. Buradan döneyim. Yalçın 2 sitesi de burasıymış. Geçenler sanki bir takipçimiz Yalçın 2 sitesini çeker misin diye söylemişti galiba. Burasıymış. Biz de çekerken öğreniyoruz. Aslında önden defalarca geçiyorsun ama bir anlatım kadar burada var. Evet. Yolumuza devam edelim. Selamünaleyküm.
Selam abi.
Usta müsaade eder misin? Çekeyim şu üzümleri. He?
Ama başka yere falan yollarsın onları.
Nereye yollarsam?
Başka bir şeye falan.
Nereye yollarsam mesela?
Başka birine, başka birine.
Başka biri derken?
Ne bileyim ben.
Ya bilme diyorsan niye o zaman niye ne bileyim diyorsun? Ya bu üzüm işte bizim Şarköy'ümüzde yetişen gardan üzümü.
He. Üzümü çek tabii.
Bunu şimdi kime gönderirsem ne zarar olur sence?
Bir zarar olmaz da tabii.
He? Bu bence senin reklamın olur.
Tabii. Doğru.
Öyle değil mi?
Doğru.
Bu üzüm nerenin üzümü?
Mursallı.
Bu Mursallı Çınarlı üst tarafı mı?
He.
Hı.
Almayacak mısın?
Ben çekim yapıyorum, video çekiyorum.
He.
Televizyon için.
Evet.
YouTube kanalı bilir misin YouTube?
Biliyorum.
YouTube kanalım var benim. Oraya ben video çekiyorum.
He.
YouTube'a girdiğin zaman Şarköy59 yazacaksın.
He.
Bu üzümleri, bu karpuzları ve kendini.
He. He. Yok beni çekme beni. Yok yok beni çekme.
Niye? Sen de meşhur ol.
Yok yok beni çekme.
Seni çekmeyeyim mi?
Yok yok çekme.
İyi, çekmeyeyim o zaman seni. Arkadaş kendisi çekilmesini istemiyor ama üzümlere müsaade etti arkadaşlar.
Yok.
Bu gardan üzümü bizim bu yöreye ait. Bu üzümün tadına doyum olmaz. Kilosunu kaça satıyorsun?
7 lira.
Gardan üzümün kilosu şu anda 7 lira.
Görüyorsunuz bu üzümler mis kokulu, acayip lezzetli, çok tatlı. Arkadaşım teşekkür ederim.
Tamam abi.
Çınar'la bilirsin.
Biliyorum.
Şinasi Karaca tanır mısın?
Ne? Evet, tanırım ama görsem tanırım.
Görsen tanırsın. Benim dayım oluyor kendisi.
Tamam.
Hadi hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Ben de Çınarlı sayılırım yani.
Tamam.
Demin geçerken aklıma geldi. Dedim şu üzümleri çekelim. Çünkü bizim bu çektiğimiz videoları dünyanın her tarafından izleyen insanlar oluyor. Onun için yabancılar da görsünler Şarköy'deki garden üzümleri falan. İzlediğim belgesellerde falan bazı ülkelerde üzüm zaten yetişmiyormuş. Artı üzümü taneyle satıyorlarmış. Taneyle. Yetişmediği için. Burada kilosu 7 lira şimdilik. Bugün fırsatım oldukça video çekeceğim. Hava gördüğüm kadarıyla çok o kadar güzel değil. Rüzgardan dolayı. Deniz ortamı pek yok. Bakacağız duruma göre. Deniz ortamı olsa denize de gideriz. Vurdu. Arabanın altı. Elit Park Otel. Burada da herhalde eski bina yıktılar ya da boştu. İnşaat yapılıyor.
Şu rüzgar dinse daha da güzel olacak. Biraz şiddeti azaldı sanki. Rüzgar dedik, rüzgar manav şarküteri çıktı karşımıza. O ön tarafta evleri olan arkadaş şanslı insanlar. Evet, geldik yıkılan tekelin köşesine. Şimdi bu tekelin burada gördüğüm kadarıyla çadırlar kurulmuş. Yani kamp amaçlı herhalde. Çadırlar kurulmuş. Yine bir takipçimiz de yazmıştı. Tekelin oradaki çadırları çekin diye. Çekeyim, biraz uzak kalıyor ama çekeyim ne için istiyorsa. Zaten yasak olsa herhalde zabıta gelir kaldırtırdı. Bu tarafa gelmişken İsmail kardeş uyanmış mı acaba, bir bakalım. Uyanmışsa bir merhaba diyelim, yolumuza devam edelim. Ben yanlış sokak geldim ya. Neyse, sokak doğru. İsmail yok demek ki piyasada. Neyse arkadaşlar, bu videoyu birazdan bitireceğim. Başka bir video daha çekelim. Çok uzun olmasın. Video izledikten sonra sağ altta abone ol butonuna dokunmayı unutmayın. Hepinize sevgiler, saygılar.